Tekrar merhaba. İşte yine yayındayız. Şimdi sizlere bohça yapacağım. İki tane siparişim olan bohça. Bir tanesi gri istendi. Diğeri pudra pembesi istendi. İstenen ürünleri ben size tek tek koyacağım. Hem de bohça nasıl yapılır göstereceğim. Eğer isterseniz gri olan bohçanın farklı rengi deseni de var. Damat bohçası olarak hazırlayabiliriz. Pudra pembesini açmadım. Onun içi de bu şekilde. Aynı bohçası. Bakın el işi, iğne oyası, kadife kumaştır. Çantası, kadife havlusu, yine iğne oyası işlenmiş. Bakın birinci kalite ürünler ve seccadenin kendisiyle full takım yapıyoruz. Gördüğünüz gibi gelinler için, bayanlar için açık rengini yapıyoruz. Gri için bir tane ağır işleme yazma istendi. Size onu göstereyim. Bakın reyyan yazma, sık iğne oyası, özel işleme bir ürün. Gri takımımız için eklediğimiz müşterimin istediği bir set. Şöyle bir gri bir nevresim takımı koydum. Gri bir pike takımı. Gri değil, lacivert istendi. Bakın lacivert bir pike takımı. Bu takımları müşterimin isteğine göre hazırlıyorum. Seccade takımın üzerine bir tane gri sık iğne oyası reyyan yazma istendi, ekledim. Seccade takımımız zaten dört parça. Nevresimini ekledim. Pikesini ekledim. Burada açmadığım seccadede burayla aynı. Şimdi diğer açık renk bohça için istenen ürünleri size koyayım, göstereyim. Bakayım siz de beğenecek misiniz? Pudra pembesi, el işi iğne oyası, aynı zamanda nakışı yapılmış dört parça aynı böyle bir seccade takım var. Onu açmadım katlı halde. Pudra bir nevresim takımı istendi. Gördüğünüz gibi nevresimlerimizin tamamı el işi danteldir. Tüm ürünlerimiz el işi. Bir tane pudra pembesi pike istendi. Selam efendim. Selam, hoş geldiniz. Bohçada neler olur, neler konur sürekli soruyorsunuz. İşte şimdi sizlerle birlikte bir bohçayı birlikte yapalım. Bakın yine pudra pembesi için sık iğne oyası, çok güzel düz renk bir yazma. Bir tane siyah yazma.
Bir tane grisi, bakın bunlar. Selam. Benim dünyam, hoş geldiniz. Bir tane mavi istendi. Ben bunların hepsini koydum. Bir tane daha gri istenmiş. Yazmalarımızın hepsi Cenk ya da Reyyan'dır. Bir tane analı kızlı havlu istendi. Analı kızlı havlularını şöyle koyalım. Bakın havlularımızın da hepsi iki kenar el işi iğne oyası yapılmıştır. Burada istenen babetleri unutmayalım. Bakın pudra pembesi için özellikle seccade takım bohçaların olmazsa olmazı. İsterseniz bu şekilde takımlardan alabilirsiniz. İsterseniz teklerden, şöyle size tek olanlardan da göstereyim. Eğer isterseniz şu şekilde bakın kanevçeli güllü seccadelerimiz var. Gerçekten çok güzel. Teşekkür ediyorum. Şu anda bohça yapıyoruz. İki farklı bohça gösteriyorum müşterimin siparişi. Ama bunları yaparken de sizlere göstermek istedim. Çünkü sürekli soruyorsunuz bohçaya ne konur, nasıl yapılır diye. Gördüğünüz gibi bu şekilde tek olan seccadeler var. Şevval Hanım merhaba. Beğenilerinizi esirgemeyin lütfen. doksan kişi seyrediyor. Bir kişi, iki kişi de beğensin. Olmaz mı? Bu şekilde isterseniz tek seccadelerle takım yaparız. İsterseniz el işi, iğne oyası, kadife kumaş. Bakın seccademizi göstereyim. Arkası astarlı, içi elyaf dolgulu. Birinci kalite el işi, iğne oyası. İsterseniz bu şekilde pudra pembesi var. Özellikle gelin hanımlar için, kayınvalide için biraz daha açık renkleri kullanabilirsiniz. Bunun her renk tonu var. Bohçayı oluşturmak için özellikle seccade takımı üzerine başörtüler, mevlüt örtüleri, nevresim, pike, babet, patik, havlu konur. Erkek tarafı için yine seccade takım üzerine nevresim, pike, tesbih, tesbih kesesi çıkartalım. Bakın şuradan birlikte seçelim. Gelin hanım için pembe bir şu çiçeği seçelim. Buraya daha güzel uyar. Bakın pembe çiçekli bir tesbih. Erkek tarafı için gri bir bohça istendi. Ona gri bir tesbih koyacağım. Ve bir tane takke koyalım. Gri tesbih koyalım. Tesbih kesesi de grilerden seçelim. Bakın el işi, iğne oyası gelin hanımımız için şu kesede olur. Pudra pembesi. Damat için damat için grili bir kese seçelim. Bakın.
Şu şekilde sizlere göstereyim. Damat tesbihini de alalım. Eğer istiyorsanız bunların her rengi var. Bakın burada damat takkesi, bir tane iğne oyası işlenmiş inci tesbihimiz. Bu şekilde. Buraya bir tane yazma, yazma eklememi müşterim istedi. Siz gördüğünüz gibi reyyan yazma. Hepsi birbirinden güzel. Bu da gelin hanım için istenenler. Buraya örtülerden eklemeyi unuttum. Size örtüleri de göstereyim. Şuradan çıkartayım. Şevval Hanım merhaba. Burası bakın kırmızı, mor. Diğer renkleri size göstereyim. Kırmızı, sarı. Bunlar demor ipekli örtüler, sık iğne oyası ürünler. Burada pudra pembesi ve yine siyah kırmızısı var. Diğer renkleri getireyim, onlardan seçelim. Onlar daha güzel olacak. Evet. Şu şekilde düz renklerimiz var bakın. Koza ipiğiyle yapılmış ışıl ışıl bir mevlid örtüsü görüyorsunuz. Azerbaycan'dan merhabalar. Bunlar yazma, mevlid örtüleri, bunlar iğne oyası, tamamı el işçiliği olan ürünler. Bunlar yatakta kullanılan nevresim ve pike takımları. Burada yazmalarımız var. Bunlar ipekli mevlid örtüler. Aynı zamanda üç kenar iğne oyası olan mevlid örtüler var. Bakın böyle renkliler var. Kırmızının farklı bir modeli. Mor çiçeklisi. Bakın çok ağır işleme. Güzel bir model bu. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Yine mor nakışlı farklı modeller. Burada olan mevlid örtülerinden istediğinizi siz de seçebilirsiniz. Buraya farklı renkte ürünler ekleyebiliriz. Bunları şimdi ben koyayım, müşterimin istediklerini eklemeye devam edeyim. Lif takım eklememiz lazım buraya. Bir de size şuradan şu üç kenar el işi iğne oyası olan bakın özel bir ürün göstereyim size. Gerçekten ağır işleme çok güzel bir ürün. Görüyorsunuz. Üç kenarlı yapılmış çok özel bir üründür bu. Tamamı el işçiliğidir. Beğendiğiniz ürünleri sipariş verebilirsiniz. Ben Melek sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş oluşturabiliriz. Bakın burada lif takımlarımız var. Uygun renkte erkek için maviyi. Burada kırmızı başörtülerimiz var. Bayan için pembeyi koyalım. Pembe istenmişti. Şu şekilde hazırlayayım.
Bakın ürünlerimizin hepsi gerçekten ağır işçilikli, büyük, güzel malzemeden, işçilikten hiç kaçılmamış çok güzel ürünlerdir. Burada gördüğünüz bohçalara ekleme çıkarma yapabiliriz. Siz teşekkür ederim Nazlı Bayar. Beğendiğin için, yayınımı beğenirseniz, bana destek olursanız çok memnun olurum. Lütfen bu beğeni işaretine tıklayın. WhatsApp'tan sipariş oluşturabilirsiniz. Bakın bu şekilde burası lif takımı, havlular, seccadeler, nevresim takımı, pike takımı, yazmalar. İlla bohça yapmak zorunda değilsiniz. Annenize, eşinize, kayınvalidenize, birilerine hediye de alıyor olabilirsiniz. Ya da kullanmak için bu şekilde el işi dantelli nev-, nevresim takımı tertemiz mis gibi ya da bir pike takımı kullanabilirsiniz. Hem yazın incecik üstünüze alırsınız hem örtü gibi kullanabilirsiniz. Bu şekilde sık iğne oyası. Çok teşekkür ediyorum. Ronaldo yedi. Erkekler de demek ki beğeniyor. Birçok kişi nişanlısı için kendisi alışveriş yapıyor. Erkeklerden de çok müşterimiz var. Özellikle doğuda, güneydoğuda birçok memlekette bayan alışverişi yapıyor. Ödemesini erkek tarafı yapıyor. Eğer sizde de öyleyse bu işlere alışmanız gerekiyor. Bu şekilde istediğiniz ürünü, istediğiniz bohçayı hazırlıyoruz. Ben Melek sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş oluşturabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde takımlardan, isterseniz buradaki gibi tek olan seccadelerden bohçalar hazırlayabiliriz. İçine her şeyden birer tane koyduğumuz zaman yaklaşık iki bin iki bin iki yüz elli lira gibi bir set elde ediyoruz. Ee, ya da böyle daha büyük setler, bohçalar hazırlayabiliriz. Bunlar müşterimin olduğu için bunları göndereceğim. Seccadelerde normalde renkleri soruyorsunuz. Bakın burayı tekrar göstereyim. Burası kadife kumaş, el işi iğne oyası, havlusu, çantası. Burada bohçası var ve seccadenin kendisiyle toplam beş parçalık bir takım. Biliyorsunuz bunda sık iğne oyası özel tasarım ürünleri de kendimiz yapıyoruz. İsterseniz bu şekilde pembe rengi de var. Siz nasıl isterseniz o şekilde ürünler hazırlayıp dünyanın her yerine gönderiyorum. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden bana ulaşabilirsiniz.
Sormak istediğiniz bir şey varsa, görmek istediğiniz bir şey varsa, mevlütler, yaz, mevlüt örtüleri, yazmalar, patikler. Bakın burada size patikleri, babetleri gösterebilirim. Her renk, her çeşit var. Burada bir sipariş torbam var. Onu kenara alayım. Bakın burada pembesi, siyahı, şu taşlı siyahlar, hürrem babetleri çok beğeniliyor. Bunun her rengi var. Bakın hemen burada beyazı var. Farklı bir laciverti, inci işlenmiş moru. Bu babetlerden de biliyorsunuz her rengi, her çeşidi var. Bakın hürrem babetleri. Bunlar da şöyle renklerini sizlere göstereyim. Her bohçaya göre farklı renkler var. Gördüğünüz gibi sarısı, yeşili, pudrası. İstediğinizi sipariş verebilirsiniz. Sizlere bohça oluşturmanızda yardımcı oluruz. Sütlü kahveler için bakın çok hoş bir babet. İsterseniz annenize hediye alın, ablanıza, sevdiğiniz birine. Hem kışın ayağını sıcacık tutar, hem çok güzel bohçalar hazırlamanıza yardım olur. Bohça süsleri, el işi, dantel bohçalar hepsi var. Bu ürünlerden bu şekilde bohçalar hazırlamamızı isterseniz bana bir tane renk söylemeniz yeterli. Herhangi bir renkte istediğiniz üründe siz ekleme çıkarma yapabilirsiniz. Sizin istediğiniz ürünlerle ben bohçaları hazırlarım. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş oluşturabilirsiniz. Hoşça kalın.